Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Roblox'ta ne oynuyoruz? Restorant Tycoon 2 oynuyoruz. Şimdi gördüğünüz gibi 0.8 yıldızla başladık. O da bu müşteriler sağ olsun. Şimdi bu müşteriler problemli. Neyse. Ne diyor? 2 kişilik masa lütfen. Yok bizde maalesef. Ha bunlar da herhalde. Tamam. Bundan bahsedeceğim. Buna oturun. Ya da vazgeçtim, buna oturun. Hoş geldiniz efendim. Ne alırdınız? Bak yüklendi şimdi, tamam. Efendim ne alırdınız? Et turtası ve peynirli pizza. Hemen geliyor. Yazalım şöyle fıs fıs fıs. Fıs fıs. Tamam. Siz ne isterseniz hemen buyurun. Rica ederim. Siz ne istersiniz? Ben şu oyunun sesini açıp geleyim. Tamam, tekrardan merhaba. Kiş bekliyor. Sen bir şey ister misin küçük adam? Tamam. İsteme. Çok önemli değil. Yemek pişireceğiz birkaç tane. Şu siparişler alalım. Ne yapıyoruz şimdi? Sos ekliyoruz. Sağa ve sola kaydı. İflas edeceğim herhalde bu kadar çok ketçap koyarsam. Pişireceğiz. Pizza pişiyor bak. Çıkart. Kızartalım. Of, köfteye bak. Şu sese bayılıyorum. Cız sesle. Neyse arkadaşlar, bu arada hala abone olup like atmadıysanız ayıp oluyor ha. Hadi yani 2000 abone yolundayız gibi diyelim. 2000 abone olmama yardım ederseniz çok sevinirim. Bu ne? Doğra. Tamam. Pişirelim. O pişerken bunları da atalım. Bunu alamıyorum. Neyse. Ha. Birden fazla alamıyorum herhalde elime. Hayır. Yemek yanıyor. Tamam. Bakayım. Kurtardık, iyi. Buyurun. Buyur. Çatalın var değil mi? Yesene kızım, beğenmedin mi? Bu ne lan? Ultra mini küçük boy mu? Çok küçük. Neyse. Kiş. Buyurun efendim kişiniz.
Yemelerini mi bekleyeceğim? Az hızlı yiyin. Tamam mı? Tamam mı? Çocuk sen de bir şeyler istesin. Ne oluyor lan? Hallettik. Çocuk sen de bir şey yesene, para gelir bana az. Ha? Ha? Aa, inşaat diye bir şey var. Bu ne? Ne inşaat edelim? Mutfak. Ha, bunlardan mı inşaat ediyoruz? Bir buzdolabı alalım, iyidir. Buzdolabımız yok gariban. Garibanız. Artık değiliz. Oğlum eksi 50 lira çok pahalı lan. Sat. Yok, depolayalım. İleride işimize yarayabilir. Bunu koyalım ama. Mükemmel. Başka ne lazım? Bu ne? Gerek yok buna bence. Dondurma standı 1450 lira. O kadar paramız yok. Sanırım bu kadar yani. Evet, bu kadar. Aa, masa ve sandalye alalım birkaç tane. Bitirmişler. Neyse. Masa. Tamam, ilk sandalye alırız. Yan yana oturmak istemeyebilirler şöyle. Böyle yapalım bu masayı. Şu anlık ikişerli bu masalar. Böyle dursun mu? Bir masa koyarız buraya. Tezgah çok yakın. Böyle oturur ama değil mi? Böyle güzel olmaz. Rahat sandalyeymiş bunun adı. Aa, koymadım. Tamam. Bir de sanırım bize bir tane masa lazım. Bu arada bu bölümün devam etmesi için videoya 5 like istiyorum. Mutfak değil. Masa. Geldi. Tamam. Hatta bunu da alıp restoranı boşalt. Kovduk. Hareket ettir. Şu an restoranı yapıyoruz efendim. Gelemezsiniz. Tamam. Bunu hareket ettirelim. Ben iyice bir düzenleyip geliyorum arkadaşlar. Paramın yetmediğini fark ettim. O yüzden restoranı tekrar açmalıyım. Nasıl açacağım? Restoran aç. Açtık.
Müşteri yok. Hoş geldiniz efendim. Buyurun buyurun. Neler alırdınız? Tabii ki hemen şöyle geçebilirsiniz. Evet. Ne isterdiniz? Kahve ve portakal suyu hemen geliyor. Yazalım fıs fıs. Hemen hoppa. Buyurun. Hemen geliyor efendim. Hoş geldiniz. Buyurun. Sizin isteklerinizi de hemen alacağım. Buyurun. Hemen çay ve su. Hemen geliyor. Tepsi gibi bir şey vardır inşallah. Böyle çok zor. Efendim hoş geldiniz. Buyurun buyurun buyurun. Sefa getirdiniz. Su. Buyurun efendim. Siz ne isterdiniz? Kola ve her zamanki gibi portakal suyu hemen geliyor. Buyurun efendim kolanız. Buyurun portakal suyunuz. Evet, ana yemek olarak ne alırdınız? Şinitsel. İkinize de şinitsel. Hemen geliyor iki şinitsel. Bitirdiniz mi efendim? Hemen buyurun. Siz ne alırdınız? Çocuk menüsünden cheeseburger ve biftek. Burrito mu? Ha, burritoymuş. Şunu da sipariş dur. Menü. Bayağı bir yemeğim var herhalde. Neyse. Tabak bir şey nereden alıyorduk ben? Nereden alıyorum yani? Öyle bir şey vardır değil mi? Öyle tutmak için. Tutmak için derken böyle yani tepsi gibi bir şey. Hemen geliyor. Şunları alacağım da bir saniye. Tepsi gibi bir şey var mı? Yemekten sonra ona bakalım. Doğrayalım hemen. Kızart. Sen ne kadar istiyor çalışan için? 200 para. Şinitsel kimeydi efendim? Buyurun efendim. Ocağı mı? Bu hamburger yapıyoruz buna. Ya burada kızarttım zaten. Neden bir daha buraya götürüyorsun? Allah.
Domates kes. Marulu kes. Kızart. Şinitzel ve cheeseburger. Buyurun. Şinitzel kimeydi? Hemen buyurun. Şunu alalım. Sar mı? Ha. Hemen saralım şöyle. Buyurun efendim, biftek burrito. Afiyet olsun. Arkadaşlar ben bu siparişleri bitirip sizinle tekrar olacağım birlikte. Yemekleri bitirdim. Dağıtalım hemen. Bratwurst kimin? Sizin, buyurun. Et turtanız buyurun, afiyet olsun. Hoş geldiniz. Ay, buyurun efendim. Tatlı olarak ne isterdiniz? Ha, tatlı istemiyor musunuz? Tamam. Kısa günün kârı 20 lira. İyi, fena değil. Ne yapayım? Bu ne? Bustek. Yok, teşekkürler. Git bir daha da gelme lütfen. Ödüllerimizi alalım ya. İyi. Ne alalım sizce? Bence lazanya iyidir. Bak, lazanya almalıyız. Bir de peynir soslu makarna bence. Hoş geldiniz efendim. Buyurun. Tatlı alır mıydınız? Yok, bunlar da almadım. Su ve kola hemen geliyor. Kolanız da geldi. ABC to rate my restaurant. And I will give you a star if you show where your restaurant are. Şuna bir gidelim, merak ettim. Ben gidip geliyorum arkadaşlar. Arkadaşlar gittim. Yaptım. Ama kız nerede bilmiyorum. Yani 2.9'du şurası. 3,1 yaptım. Kız nerede bilmiyorum.
Sanırım kazıklandık. Neyse, çok da önemli değil. Sevap point. Kendi restorantımıza dönelim. Hoş geldiniz, buyurun. Verin. Ne isterdiniz? Hemen geliyor. Nacho ve İtalyan salatası. <gasps> VIP müşteri. Hoş geldiniz efendim. Buyurun, ne isterdiniz? Tabii ki efendim, önceliğimizsiniz. Lütfen. Elma suyu ve kola hemen geliyor. Portakal. Buyurun. Kolanız da burada hanımefendi. Tamam, hepsini verdik. Yemek kaldı. Hemen şu İtalyan salatasını hazırlayalım. Dokundum. Yemek. Dokun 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 dokun. Dokun. Şu an ne yaptığımı bilmiyorum. Ha, rendeliyoruz peyniri. Pişirelim. Efendim, istediğiniz bir şey var mı? Buyurun hemen alalım. Ejderha sushi hemen geliyor. Sen bir şey ister misin? Ama herhalde istemiyor. Çok da önemli değil. Ejderha sushi. Tamam. Kes kes kes. Efendim, sizinki haşlanıyor. VIP müşteri inşallah fazla para verir. Hemen saralım şöyle iyice. Ya bırak bunu şimdi. VIP müşterinin şeyi geldi. Efendim buyurun, afiyet olsun. Böyle bir 5-10 lira ateşlerseniz de iyi olur. Hemen alalım. Yanmıyor, yanmıyor. Buyurun. Çok para ver, çok. Hemen şunları da verelim. Veremedim mi? Ha, verdik. İtalyan salatası buyurun. Efendim, başka bir istek arzunuz var mıydı? Her an getirebilirim. Hemen toplayalım efendim. Yeter ki isteyin. Tatlı bir şey ister miydiniz? Hemen geliyor.
Hemen geliyor. Siz bir şey ister misiniz? Neyse, çok da önemli değil. Ben hazırlıyorum küçük hanım seninkini. O sırada bunları ikini alalım. VIP böyle 500 lira ateşlerse iyi olur. Geldi hemen. Buyurun hanımefendi. Bitir. Bana buyurun efendim, afiyet olsun. Hemen geliyor efendim sizinkiler de. Alalım şöyle. Kıyma yapalım. Kıyma yaptık. Kıymayı kızartalım. Of of. Yaptık. Hemen saralım. Tamamdır. Gayroyu verelim. Al hemen. Buyurun efendim. Başka bir istek arzu, tatlı bir şey ister miydiniz? Krep hemen geliyor efendim. Yeter ya, istemiyorum. Tamam, günlük görev tamamladık. Oy, 200 TL. Güzel kar. Hemen. Ben şu tüm yemekleri hazırlayıp geliyorum. Bu arada arkadaşlar ödülleri topla diyelim hemen. İki yemek de alalım hemen. Rastgele al. Çocuk menüsü de yapılır. Tamam. Krep yapılır, çok iyi. Krep buyurun efendim. Başka bir istek arzunuz var mıydı? Sosisli sandviç. Buyurun. Balık ve patates kızartması buyurun. Lazanya kimindi? Arkadaki beyefendi. Hanımefendiymiş. Efendim başka bir istek arzunuz var mıydı? Gelin öpeyim. Böyle az para verirsen çok üzülürüm ama. Büyük on. Paralara bak. 2,5. Oh, 2,6 yıldız verdi. Hediye ne? Düz tava.
Beğenmedi herhalde. Garson tepsileri alınır. Dur şu bahşiş kavanozu. Tamam. Bahşiş kavanozunu tabii ki koyacağız. Lütfen. Nereye koyalım? Tam şuraya, girişin yanına. VIP masasının yanına koymalık yer. Ba. Tamam. Şimdi buraya bir VIP'ler için lüks bir yer yapmalıyız. Yeni ne var? Dondurma standı geç. Dekorasyon. Raflar elit diğer. Başka ne var? Kırmızı halı. VIP'ler için tabii ki. Normal insanlar için değil. Şöyle kırmızı halılarında buyursunlar. Param yok. 90 liram bu. Ya 1 liram yok ya. Şunlardan gelir inşallah. Geçsin. Tatlı istemeyin. Tamam geldi. Kırmızı halı. Şöyle hemen. Şuraya koyalım. Buranın masası falan da özel olmalı tabii ki. Buranın masalardan en şık masamızı koymalıyız. Tamam. Bir sonraki bölümde burayı bitiririz arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Abone olup like atmayı unutmayın. Hepinize görüşürüz. Bay bay.